Herkese merhabalar, ben İnci. Bu videoda balkon çiçeklerimi ve saksılarımı düzenledim, birazcık bakım yaptım ve neler yaptığımı sizlerle de paylaşmak istedim. Malum önümüz yaz ve evde kaldığımız bu günlerde balkonlarımızı düzenlemenin, çiçeklerimize bakım yapmanın tam da zamanı diye düşünüyorum. Ben bir an önce işe koyuldum. İşim çok fazla arkadaşlar, çünkü çoktandır çiçeklerime bakım yapmadım. İstedim ki videoda hep birlikte yapalım. Normalde ben ihtiyaç duydukça tek tek ara ara yapıyordum zaten ama bu sefer hepsini birlikte yapmak amacıyla biraz biriktirdim sizlerle de paylaşmak için. Öncelikle eski bir tepsim vardı. O tepsinin içerisine çiçeklerimi aldım, köklerine zarar vermeden. Tabii çiçeklerimin üzerinde dekoratif taşlar var, pomza taşları var, minyatürler var. Bunları da ayırıyorum, yıkayıp temizleyeceğim güzelce. Şu an kurumuş bir kaktüsümü görüyorsunuz. İl dışına gittiğim bir dönemde kurumuştu maalesef. Uç kısmı canlı, onu da kesip dinlenmeye bırakacağım. Belki kurtarabilirim. Bu şekilde bütün saksılarımın içindeki çiçekleri ve dediğim gibi diğer malzemeleri ayırıyorum. Saksılarımı da malzemelerimi de yıkayacağım ve kurutacağım. Beton saksıları ben yapmıştım. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız beton saksı yapımı oynatma listemi videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan yaptığım saksı videolarını izleyebilirsiniz. Mesela burada da bir çiçek var, sukulente benziyor. Bunu bir çay bahçesinde görmüştüm ve çok hoşuma gitti. Birkaç dal almıştım. Tabii ki sahibinden izin alarak, izinsiz değil. Ama saksıda yetişmeyi herhalde sevmedi arkadaşlar. Onu tekrardan ekmeyeceğim. Bir kaktüsüm var. Bu da ektim ekeli bir türlü büyümüyor. Acaba neden? Bunu da anlamış değilim. Bunun da toprağını değiştireceğim. Eski toprağı tekrar kullanmayacağım. Zaten eskiden kullandığım toprak da yine kaktüs toprağıydı. Burada cam bir kasem var. Bu kasenin içerisine genellikle kopan menekşe yapraklarını ekiyorum veya sukulentlerin yaprakları koparsa bu toprağın üzerine yatırıyorum çimlenmesi için. Şu anda da gördüğünüz gibi bazı yapraklar çimlenmiş, bazıları kurumuş, yarısı boşalmış. Aslında tamamen verimsiz halde şu anda bu kase. Bunu da yeniden düzenleyeceğim, toprağını değiştireceğim ve yine eski tarzda kopan menekşe yapraklarının ziyan olmaması için ve yine bazı sukulent yapraklarının çimlenmesi için bu kaseye ekeceğim. Bu arada ben bu çalışmayı balkonda yapıyorum arkadaşlar. Çalışmamı yapmadan önce plastik bu tek kullanımlık sofralardan serdim. Her taraf acayip şekilde batıyor, dağılıyor. Gayet düzenli, planlı bir şekilde başlıyorsunuz ama sonradan her yer berbat bir hale dönüşüyor. Ama yapacak bir şey yok. Yine de bu işler bence çok zevkli.
Gerçi ben bu sefer hepsine birden giriştim. Biraz da ondan oldu dağınıklık. Neyse, şu anda diğer bir beton saksım var. Altın renkli beton saksım. Onun içine kaktüs ve sukulent aranjmanı yapmıştım ama çiçeklerimde unlu bit hastalığı oldu arkadaşlar bir ara. Unlu bitle mücadele ettim. Bitkisel ilaçlar hazırladım. Ne yaptıysam bir türlü bu unlu bit hastalığından kurtulamadım. Çok kötü bir şey. Bir defa geldi mi zaten diğerlerine de bulaşıyor. Bu arada şimdi el şeklindeki saksıma geçtim. Bunun içerisindeki kaktüsüm de yine il dışına gittikten sonra geldim ki biraz fosalmış gibi oldu arkadaşlar dalları. Yoksa çok güzel canlanmıştı. Böyle tombik tombik olmuştu dalları. Güzel büyüyordu ama sonradan baktım ki bu orta yerlerinde çöküntüler oluşmuş. Şu anda da çıkardım. Baktım ki kökü çürümüş arkadaşlar. Çok üzüldüm. Tekrar büyür diye düşünüyordum ama köklerinde çürüme olmuş. Bunu dinlenmeye alacağım. Köklerini kurutacağım. Gerekirse belki ucundan birazcık keserim ve ondan sonra tekrar ekerim. Bu tarz kaktüsler nasıl kurtarılabilir biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir telgraf çiçeğim var. Bunu da balkonun demirine asmıştım. Bunun da yaprakları kurumuş gördüğünüz gibi ve dalları aşırı derecede uzamış. Güzel genç olan dallarından koparacağım. Uzun dallarını ayıracağım arkadaşlar. O küçük dallardan ekeceğim ve yine askılı olan saksıma asacağım bunu da. Bunun da toprağı taş gibi olmuş. Toprağı değiştirmek ne kadar faydalı. Bunu bu çiçeklere bakım yaparken gerçekten daha iyi anlıyorum. Şimdi eski bir kot pantolondan yapmış olduğum beton saksımı boşaltıyorum. Bunun içinde de az önce gördüğünüz kaktüsler vardı. O kaktüsleri yeniden ekmeyeceğim. Sitenin bahçesinde değerlendirmeyi düşünüyorum o kaktüsleri. O kaktüsler aşırı büyüyor, yanlara doğru sarkıyor. Görsel olarak pek güzel durmuyor. Ayrıca o kaktüslerin dikenleri küçücük ve nereye battığını da anlamıyorsunuz arkadaşlar. Bakımı çok zor. O yüzden onu yetiştirmekten vazgeçtim. Şimdi çiçekliğimi görüyorsunuz. Bütün saksıları nasıl boşalttığımı göstermedim. Daha fazla saksı boşalttım aslında. O diğer saksıları da videonun ilerleyen kısımlarında görebilirsiniz. Çiçekliğim bu şekilde. Çiçeklerimin az bir kısmı buna sığmıyor. Benim salonumda da küçük bir çiçekliğim var. Bir kısmını oraya yerleştiriyorum. Şu anda tozu alınmamış bir halde çiçekliğimi görüyorsunuz. Onu da temizleyeceğim.
Şimdi sırada saksılarımı yıkamak var. Bazılarını deterjanla, bazılarını deterjansız olarak yıkıyorum. Plastik saksılarım ve beton saksılarım dahil olmak üzere. Saksılardan sonra o dekoratif taşları, minyatürleri ve pomza taşlarını da yıkadım. Hepsini yıkadım, kuruttum ve ondan sonra diğer aşamalara geçtim. Saksılarımı yıkadım. Şimdi de saksıların altına koyduğum tabakları yıkıyorum. Bazılarında porselen tabak, bazılarında plastik tabak kullanmıştım. Porselen tabaklar özellikle beton saksılarda saksı altlığı olarak güzel oluyor. Eski veya tek kalmış porselenleri kullanabilirsiniz veya kenarı hafif kırılmış olabilir. Onu arkaya denk getirirsiniz. O şekilde olabilir. Ben saksıların büyüklüğüne, şekline göre plastik veya porselen evdeki malzemeleri saksı altlığı olarak değerlendirmiştim. Özellikle betondan saksı altlığı yapmadım. Şimdi dekoratif olan diğer malzemelerimi de yıkıyorum ve böylece yıkama işlemim tamamlandı. Gördüğünüz gibi bir sofra serdim tezgahın üzerine ve kurumaya bıraktım. Tezgahımı da temizledim, lavabomu dezenfekte ettim. Saksıların bir kısmı da böyle masanın üzerinde. Çiçeklerim de böyle saksılardan çıkan, bir kısmı da yeni almıştım. Minik saksılarda olan kaktüslerim, sukulentlerim de var. Şimdi saksılarıma bakım yapmaya başlıyorum. Kurudular. Bu kot pantolondan olan saksının kemer kısmında kırılmalar olmuştu. Saksıyı öne arkaya çekip ittirirken, indirip kaldırırken böyle kırılmalar olmuştu. O kısımlara aslında küçük bir kasede yine beton yapıp yama yapabilirdim ama beton yapmakla uğraşmadım arkadaşlar. Direkt olarak boya sürdüm çünkü çok aşırı derecede incelmemiş. Bir de buna ben vernik atmamıştım. Sprey vernikle hemen vernikledim.
Bu altın saksım da aynı şekilde vernikli değildi. Gerçi renklerinde bozulma olmadı. Yine de hazır içini boşaltmışken her ihtimale karşı işimi garantiye almak istiyorum ve verniklemediğim saksılarımı vernikliyorum. Bu dikdörtgen saksıma geldi sıra. İlk iki tanesini sprey vernikle vernikledim. Spreyin kokusundan rahatsız olduğum için diğerini normal yarı mat vernikle vernikliyorum. Verniklemek her zaman için daha iyidir arkadaşlar. Muhakkak vernikleyin. Benim gibi vernik işlemini sonraya bırakmayın. Saksılarımı verniklemeye devam ediyorum. Zaten sadece beton saksıları vernikliyorum. Onun dışında plastik saksılarım da var. Onların kullanımı daha kolay ama bu beton saksılar görsel olarak hiçbir zaman plastik saksının yerini tutmaz arkadaşlar. Ayrıca bu beton saksılar bildiğiniz gibi marketlerde, alışveriş merkezlerinde çok aşırı derecede pahalı. Biz çok ucuza ve gerçekten hiçbir yerde satılmayan saksılar yaptık gördüğünüz gibi. Sizler de inşallah evinizde kendi zevkinize, mobilyanızın rengine uygun böyle tatlı ve şık saksılar yaparsınız ve kullanırsınız. Şimdi de sırada bu sarı yıldızlı beton saksım var. Bunun dışını vernikleyeceğim. Bunun da yıldızlarını yine silikon kalıp kullanarak betondan yapmıştım. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Bu saksıların, gözünüz korkmasın, nasıl yapacağız böyle bir saksıyı diye düşünmeyin sakın. Aynı zamanda çok az malzeme gidiyor. Bu arada bu saksıya biraz fazla vernik sürmüşüm. Dışında beyaz beyaz biraz kaldı. Benim gibi verniği çok fazla abartmayın. Şimdi bu karpuz desenli saksıma bakım uygulayacağım. Gördüğünüz gibi boyalarında solmalar ve dökülmeler oldu. Bunu da verniklememiştim. O yüzden oldu. Verniklememenin sonucunu da böylece görmüş olduk. Bu saksının alt tarafı yeşil. Öncelikle yeşile boyuyorum ve onu kurumaya bırakacağım. Diğer renkleri daha sonra boyayacağım. Yoksa birbirine karışır. Şimdi de geometrik desenli saksıma geldi sıra. Bunun da dışında yine vernik kullanmamıştım. O an verniğim yoktu. Beyaz tutkal kullanmıştım ama tutkaldan memnun kalmadım arkadaşlar. Dışına su değdikçe o tutkal bozuldu. Bozuldukça da boyanın bozulmasına neden oldu. O yüzden şimdi bunu tamamen siyaha boyayacağım. Çünkü alttaki siyah çizgileri ancak siyah renk daha güzel kapatır diye düşündüm. O yüzden siyaha boyadım. Büyük fırçayla öncelikle boyadım. Daha sonra pompon fırçayla biraz boyut kazandırdım. Pratik bir şekilde hemen siyaha boyanmış oldu.
Kurumasını beklemeden hemen ön tarafını çevirdim ve üst yan tarafları da siyaha boyuyorum. Siyah boyadan sonra da pembe benekler yapacağım üzerine. Şimdi karpuz desenli saksımın yeşil boyası alt tarafta kurudu. Pembe kısma geçtim. Pembe kısmı da siyah karpuz çekirdeklerinin üzerini kapatacak şekilde hemen çabucak boyuyorum. Siyah çekirdekleri neden kapattım? Çünkü araları boyasam zor olacaktı. O yüzden tamamen siyahların üzerini de boyadım. Sonradan tekrardan siyah benekler yapacağım. Ben pembe boyayı yaparken bu arada siyah boya kurudu. Kuruduktan sonra hemen üzerini vernikliyorum. Vernikledikten sonra pembe benekler yapacağım ve tekrar vernikleyeceğim. Böylece iki kat vernikle bu siyah saksımı tamamen korumaya almış olacağım. Bu arada gördüğünüz gibi saksılarım desenli olduğu için farklı renkleri boyarken aşama aşama yapmak gerekiyor. Bir rengi boyadıktan sonra kurumasını bekliyorum. Daha sonra diğer rengi boyuyorum ama camları açarak boyadığım için çok çabuk kuruyordu ve çok fazla zaman almadı boya işlemi. Evet arkadaşlar, şimdi karpuz desenli saksımın karpuzların çekirdeklerini yapma aşamasına geldik. Önceden yapmış olduğum çekirdeklerin zaten yeri pembe boyanın altından gözüküyor. Genellikle onların üzerine denk getirmeye çalıştım. İlk yaptığım çekirdekler ince uzun biraz su damlasına benziyordu. O şekilde yapmıştım ama şimdi onunla uğraşacak zamanım yok. Daha pratik yapmak için böyle benekli yaptım. Yine tabii ki karpuz deseni olduğu anlaşılıyor. Benek yaparken de böyle bir silgili kalem kullanırsanız çok kolay olur. Pratik bir şekilde hemen benekleri sağa sola taşırmadan yapabilirsiniz. Karpuz desenli saksının beneklerinden sonra siyah saksının beneklerine geldi sıra. Buna da yine aynı tükenmiş olan asetat kalemim vardı. Onun silgisiyle pembe benekler yaptım. Ve pembe benekler kuruduktan sonra da ikinci kez vernikledim. Böylece bu siyah saksımın işi bitmiş oldu. Buna pembe benek yapmamın sebebi de kolay bir desen olmasını istediğim için. Dediğim gibi işim çok fazla olduğu için uğraştırıcı desen tercih etmedim. Benek yapmak çok kolay, çabucak hemen saksımı tamamlamış oldum. Aynı zamanda çok tatlı oldu. Şimdi bu karpuz desenli saksımı vernikliyorum ve böylece karpuz desenli saksımın da işi tamamlanmış olacak.
Nihayet saksılarıma bakım yapma işlemlerini tamamladım. Şimdi en zevkli aşamaya geldim. Saksılarım hazır olduğuna göre artık çiçeklerimi ekebilirim. Öncelikle bu kot pantolondan yapmış olduğum beton saksıma ekeceğim. En alta büyük boy kil bilyesi yerleştirdim drenajı sağlamak amacıyla. Çünkü bu saksının delikleri yok. Üzerine toprak yerleştirdim ve toprağın içerisine küçük boy yine kil bilyesi karıştıracağım. Adı üzerinde kil zaten çok faydalı arkadaşlar, kozmetikte bile kullanılıyor. Bu şekilde de hem alta yerleştirdiğimiz zaman drenajı sağlıyor, toprağa karıştırdığımız zaman toprağı ve çiçeği besliyor, vitamin kazandırıyor. O açıdan çok faydalı. Özellikle kaktüs ve sukulentlerde direkt bu kil bilyelerinin içerisine bile ekebilirsiniz. Yine orkideleri bu kil bilyelerinin içerisine ekebilirsiniz. Ben de çoğunlukla kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprağın görüntüsü bile çok güzel oldu. Şimdi buna menekşe ekeceğim. İki tane menekşem vardı. Bir tanesi pembe, bir tanesi mor. Öncelikle ilk aldığımdaki kendi saksısında olan topraktan kurtarıyorum kökleri. Köklere zarar vermeden topraktan temizledim. Ve ondan sonra ekiyorum. Menekşeleri ektikten sonra da üst tarafa yine kil bilyesi yerleştireceğim. Bu sefer orta boy kil bilyesi kullanıyorum. Orta boy ve büyük boy güzel olur bence bu toprağın üzerinde. Aynı zamanda bu kil bilyeleri yabancı otların çıkmasını da önlüyor ve dekoratif olarak çok güzel duruyor arkadaşlar. Bir de çiçeği suladığımız zaman toprağın dışa taşmasını önlüyor. Sıradaki altın renkli saksımla devam ediyorum. Bunun normalde tabanı delikli. Yine de tabana büyük boy kil bilyesi yerleştiriyorum. Bu bilyeler sayesinde hem toprak deliklerden aşağıya akmamış oluyor, hem de az önce dediğim gibi hem toprak için faydalı hem de çiçeğin kökleri için faydalı. O yüzden saksılarım delikli olsa bile yine de kil bilyesi yerleştiriyorum tabana. Buraya büyük bir kaktüsüm vardı. O kaktüs herhalde daha çok büyüyecek. O yüzden bu saksıya ektim ve üzerine tamamen yüz yuvarlak olan Almanya'dan almış olduğum pomza taşlarım var. Onları yerleştirdim dekoratif olarak dursun ve faydalı olsun diye. Dikdörtgen saksımla devam ediyorum. Yine delikli olduğu halde kil bilyelerini yerleştirdim ve kaktüs toprağı koydum. İki farklı kaktüs toprağı almıştım. İkisini birbirine karıştırdım.
Ve içerisine küçük boy kil bilyesi de yerleştiriyorum. Bu kil bilyeleri sayesinde toprağın geçirgenliği birazcık daha artmış oluyor. Az önceki saksıda toprağın içerisine karıştırmayı unuttum arkadaşlar. Video boyunca fark ettim. Sadece bir tanesinde değil, birkaç tanesinde küçük boy kil bilyesinden toprağın içerisine karıştırmayı unutmuşum. Neyse artık olduğu kadar. Zaten kil bilyesi mecburi değil. Ben birazcık daha fayda oranını arttırmak amacıyla karıştırdım zaten. Buna da böyle küçük kaktüslerim vardı. Normalde kaktüsleri birdenbire büyük saksıya ekmek iyi değil arkadaşlar. Çünkü gücünü köklerine verir ve geç büyür. Ama burada kaktüs sayısı fazla olduğu için hepsi birlikte bu saksının içini doldurabilir kökleriyle. O yüzden o saksıya kaktüsleri ektim sıra sıra. Şimdi sırada karpuz desenli saksım var. Bunun delikleri yok. O yüzden kil bilyesini biraz fazla yerleştirdim. Bitkinin kökleri kurumasın diye. Ve kaktüs toprağımı koydum. Buna yine dediğim gibi kil bilyesi karıştırmayı unutmuşum. En minik boyundan karıştıracaktım normalde. Neyse bu saksıya yılan gibi olan bu kaktüsleri ekeceğim. Zaten önceden de bu kaktüsler bu saksının içerisindeydi. Bu saksıya bu kaktüsler bence çok yakışıyor. Ama bu kaktüslerim de gördüğünüz gibi biraz cansızlaştı. Normalde çok güzel büyüyorlardı ama bir anda böyle dalları incelmeye başladı. Şimdi toprağını değiştirdikten sonra inşallah gelişir diye düşünüyorum. Saksının etrafına ve kaktüslerin üzerine dökülen toprakları da fırça yardımıyla temizledim. Bunun üzerine kil bilyesi yerleştirmeyeceğim. Sadece kenarlara beyaz dekoratif taşlardan yerleştiriyorum. Bunları zaten diğer saksılardan çıkarmıştım. Yıkadım, kuruttum. Şimdi yeniden kullanıyorum dekoratif taşları. Şimdi bu kare saksıma geldi sıra. Bunun da tabanı delikli. Yine pomza ve kil bilyesi karışımı koydum tabana. Buna da kaktüs ekeceğim arkadaşlar. Bu kaktüsleri bir ay önce falan almıştım. Minik minik saksılarda duruyordu. Ben kaktüsleri çok seviyorum. Hem bakımı çok kolay hem de görsel olarak çok şık ve tatlı duruyorlar. Bu beton saksılara da kaktüsler çok yakışıyor gerçekten.
Bu toprağın içerisine de yine kil bilyesi karıştıracaktım. Dediğim gibi bazılarında unuttuğumu söylemiştim. Bunda da yine en küçük boy kil bilyesini karıştırmayı unutmuşum. Karıştırsam daha iyi olurdu diye düşünüyorum kaktüsler için. Yine toprağın üzerine orta boy kil bilyelerini yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi saksının havası bir anda değişti. Ama bu haliyle bırakmayacağım. Kenarlara renkli bilyelerden de koyacağım ve minyatürlerle süsleyeceğim. Bütün saksılarda yine süslemeler yaptım arkadaşlar. Bütün aşamaları burada gösteremedim. Zaten uzun bir video oldu. Her detayı göstersem daha da uzun olacaktı. Bu el şeklindeki saksıma geldi sıra. Buna da böyle iki ayrı yerde duran sukulentlerim vardı. O sukulentlerin hepsini bu saksının içerisinde topladım. Kenarlara beyaz dekoratif taş ve ortalara yine kil bilyesi koydum. Çok güzel oldu o da. Süt şişesinden yapmış olduğum bu turuncu beton saksıma da böyle bir çam ağacına benzeyen sukulentim vardı. Onu ektim ve üzerine de yüz yuvarlak olan Almanya'dan aldığım pomza taşlarını yerleştirdim. Bu da çok güzel oldu. Şimdi minik saksılardan bir tane göstereceğim. Böyle eski kupalarınızı değerlendirip saksıya dönüştürebilirsiniz. Bunların da videosu var. İçlerinden sadece bir tanesini gösteriyorum şimdi. Bunlar da böyle küçük kaktüsler için zaten aşama aşama saksıları büyütmek gerekiyor. En küçük saksıdan sonra böyle kupaların içerisine yerleştirmek boyut olarak da bu küçük kaktüslere çok iyi geliyor. Bunların da etrafına yine yuvarlak pomza taşlarından yerleştirdim. Ve diğerlerini videonun sonunda görebilirsiniz. Daha başka minik saksılarım da var. Bir tane plastik saksım var. Onun da deliği yok. Onun içerisine de yine tabana büyük boy kil bilyesi yerleştirdim. Buna da telgraf çiçeğini ekeceğim. Dalları çok aşırı uzundu. Videonun başında göstermiştim size. Çok kötü olmuştu. Onun taze olan dallarından kopardım ve bu çiçek zaten çok çabuk büyüyor ve çok çabuk tutuyor. Dengeli olarak saksının içerisine o dallardan yerleştirdim. Bunu yine balkon demirine asacağım. Bu zaten sarmaşık gibi aşağı doğru büyüyor. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, saksılarımı yeniledim, bakım yaptım, çiçeklerimi ektim ve sonunda saksıları çiçekliğime yerleştirdim ve çiçekliğimin görüntüsü bu şekilde oldu.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? En çok hangi saksıyı beğendiniz? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Çiçeklerin bakımlarıyla ilgili de bilgi paylaşımında bulunursanız mutlu olurum. Ayrıca bu çiçeklerin Latince isimleri var. İsimlerini bilmiyorum arkadaşlar. İsimlerini de yazabilirsiniz. Saksıların içerisini minyatürlerle süsledim. Minik köpekler, mantarlar, boyanmış kozalaklar, pelitler, minyatür şeklinde ev, kaplumbağa, koyunlar, bu kare saksıda bilyeleri kullandım. Bu şekilde süslemeler yaptım. Ben böyle minyatür kullanmayı saksılarda çok seviyorum. Aynen teraryuma benziyor arkadaşlar. Çok şık duruyor. Bu arada saksı altlığı olarak genellikle tabak kullandım. Normalde beton saksıların altına beton saksı altlığı da yapabilirdim ama porselen tabaklar zaten çok yakışıyor ve aynı zamanda kullanışlı, pratik oluyor. Ben zaten kullanmadığım, tek kalmış ya da kenarı kırılmış tabakları değerlendirdim. Hem tabaklarım da böylece değerlenmiş oldu. Zaten bazılarının altı delik değil, onlar da saksı altlığına gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün de yavaş yavaş videomuzun sonuna yaklaştık. Bu videoda sizler için saksılarımı nasıl yenilediğimi, çiçeklerimi nasıl ektiğimi ve süslediğimi gösterdim. İnşallah sizler için fikir verici ve faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı, yeni videolarımdan kolayca haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da, YouTube'dan daha farklı paylaşımlarda da bulunuyorum. Onlardan da fikir edinmiş olursunuz. Ayrıca Marifetli Shop'un Instagram sayfasını da takip ederseniz Marifetli Shop'un ürünleri hakkında daha kolay bilgi sahibi olabilirsiniz. Video biraz uzun oldu. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Son olarak telgraf çiçeğimin askıdaki halini de görmenizi istiyorum ve manzarayı merak ediyorsanız manzara kısaca böyle. Sol tarafta balkon dolabı var ve pencerenin açılması için kısa boylu bir dolap da yaptırmıştım. Çiçekliğe sığmayan birkaç tane saksıyı oraya koydum. Orada biraz ışığa doysunlar, havalansınlar ve iyice gelişsinler. Ondan sonra onları oradan alacağım. Onların yeri sürekli orası olmayacak. Kökleri çürüyen kaktüslerimi ve diğer çürüyen kaktüsümün de sağlam yerini kestim ve burada dinlenmeye aldım. O kestiğim kaktüsün yarası iyileşince ekeceğim.
Bu bal kutusunun içinde de yine kopan sukulent yaprakları var. Oraya yatırıyorum ve çimlenince onları farklı saksılara alacağım. Bu saksıyı da göstermeyi unutmuştum. Bunu da klavye tuşlarından yapmıştım arkadaşlar. Bu da çok tatlı ve farklı bir saksı oldu. Ve buna da böyle bir sukulent ektim. O da çok yakıştı oraya. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Sizler de çiçeklerinizi düzenlerken ve saksılarınızı yenilerken İnşallah bu videodan esinlenerek daha güzel düzenlemeler yapabilirsiniz. Ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Yeni videolarda ve fikirlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.